Hasan, ço seke qida, derdi kulli?
Abi çok şükür vallahi rind o, seni sormalı qida. Ti se kenî?
Vallahi Hasan işte bildiğin qida hani vinne yeno şono işte.
Değil mi?
Aynen öyle.
Kim şima ra va zamun birine gurbeti.
Vallahi
şima işte zamun da şima millet de alıştırmış ker.
Raşta raşta. Yani meslek işte nozi kader o, her birimizi bir yöre savurdu.
Öyle tabii ki abi, nasipten öte yol yoktur yani. Eke nasip ediyor, çağırıyor, seni sürüklüyor, kendini o tarafa doğru devam.
Aynen, aynen. Vallahi öyle.
Kadar bir yaramazlık yok inşallah.
Vallahi işte Hasan, uğraşıp duruyoruz işte, insanlarımızın sorunları, dertleri, onlarla uğraşıyoruz, koşturuyoruz, seviyoruz. Biz insanlarımızı, sizleri seviyoruz Hasan.
Abi kadar dünyanın düzeni öyle çünkü. İyi insanlar her zaman zaten birbirini sever. Saygılı insanlar zaten her zaman birbirini gösterir. Her zaman birbirine değer verir. Ya Hayat öyle gider yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey, ben hep böyle kendime bu soruyu soruyorum bak.
Evet.
Diyorum ki sen iyi ol diyorum.
Evet.
Bu senin karakterin. Bırak öbürü vay şöylemiş, vay böylemiş. Bırak o öyle olsun.
Ya herkesin imtihanı kendine abi, herkes, hani derler ya, her koyun kendi bacağından asılır.
Aynen.
Ya kalbin temiz olması, kalbini bozmamak insanın kendi elinde. Kim işte insan hani nefis. Önemli olan nefis yani. Kimi insan nefsin peşinde işte iyi yola gidiyor, kimi kötü yola gidiyor, kimi kırıcı oluyor, kimi iyi oluyor, kimi kötü oluyor. Her biri bir tarafa işte. Hangi birine nasıl yapacaksın kadar? <laughs> Ne yapacaksın sen?
Aynen öyle. Aynen, tıraş devne Hasan. Vinde bir arkadaşlar Avusturya'ya, bir onlara da Avusturya selamı. Ah Avusturya, koy Avusturya, Dimon Guretto.
Evet.
Ekecik yan yurtta, Ekecik yan yurtta selam olsun Hasan abi.
Katılan arkadaşlara, bizi tanıyan, tanımayan
evet, hepsine selam olsun. Gökhan Alfino, Hasan Vino, kurban olayım bir şarkı söyle. Ha, niye bunu?
Aa, oğlum, tıkamına kardo sanatçı.
Benim için
şunu çok bacı. Ya şuma tedri de şuma ra doni.
<laughs> Rıdvan, Rıdvan du de mara yo Rıdvan yetki.
Rıdvan ya, doni, Rıdvan, adamın kralı ya.
Rıdvan, ay la, kalender o özüsü deme.
He, he, Rıdvan vallahi.
He.
Rıdvan ma ra ame Türkiye ma şi düğünden sonra mıydı? Ne zamandı ma şi Kültür Park herhalde. Oturduk da baya Doğru, gülmekten yarıldık ya Halil Rızonu.
He, Rıdvan'la bir Türkiye yolculuğumuz oldu.
Evet.
Anlıyor musun? Lavin Rıdvan, te emser bize, ha abi ya bize dinliyor ha rındo rındo ez bize diyorum emser.
İnan ki var ya, o yolu nasıl gittiğini sen hiç bilmezsin.
La meymi gülmekten arkada bayıldı. Baba.
<laughs> Doğru, doğru. Rıdvan neşeli bir insan ya.
He, Rıdvan rındo kalender mala Rıdvan.
E, Halil Çakır, Halil değil abi.
Hasan Kimi?
Halil'i.
Hele ama Halim hatta cede ya Rüyecek pro biye ya da heke bir olmadı böyle. Hasan aralara mesafe girdi böyle gurbet girmez.
Vallahi gel, sıkıntı yok abi. Bak ilerleyen zamanlarda bakayım ben de gelebilirim yani.
Tamam eke bir inşallah ma ya bir yine bir özel konuşuruz.
Bak Halil'i al. Emrah'ı al. Bir gün hafta sonuna dek getirin. Çıkın gelin. Hem burada gider gezerim. Hem gelin misafirim olun. Sıkıntı yok.
La, vay, vay, la Hasan çırrın kali kendine.
Vallahi bak ya siz abi ay şimdi ben zamın bu payı.
La bana böyle gelin la. La rekizi bu ne ki bu ne? Bu Aksaray adamını nasıl sevme? Gel işte Aksaray adamını nasıl sevme?
Ya ben Aksaraylı demeye kecekliyim.
Ya işte hepimiz biriz ya aynı işte.
<laughs> Doğru doğru, aynen aynen abi. Vallahi doğru.
Hasan bak Hasan türkü istiyoruz. Ekecin olmazsa olmaz. Hasan vallahi halk istiyor ya. Havacısa.
Zaten ha sen niye gidelim filmi ben pek de millet.
Yok Hasan.
Agını ke baş tirke bu ermi?
Oo, Gule maya. Zaten derdi gülünü.
Gel ya. Ay bindere zaten da kuru kurban da zaten acı giryan iyi de temeli dağılmış.
Hey hey.
Tenike biniyle vacı yani.
Aynen öyle Hasan. Gurbeti hele kira, tüye hele kira.
Vallahi ba meni tam acı da canlı yayın bekerdene.
Eke bi, açtun yani Hasan.
Ha, Allah izin verirse. Bace vardı vardı, kıdavayo kendi vardı. Ah vayo vayo, ah vayo vayo. Lare honem nenu vayo vayo, la kota şuri vayo vayo, la derdim gününe vayo vayo, ah baba vayo.
Ma va bê meke meke, vay vay oy. Ez ê damiş nîwen, ax baboy baboy. Lare derdunêm têra meke, ez ê kota şorî. Ma va bê meke meke, la dermunêm nimendo. Qeda cerim bîşenoy, qeda bê meke meke, ez ê xwu rê tenî mendo. Ah baboy baboy. Ah vay vay oy, la dewe kecekî, la xwu rê sêro mende. Ah baboy baboy. Ma va meke meke, la xwu rê cerim gurûnû zey. Ah baboy baboy, qeda haval bê meke. Lare destê xo zey, qeda la hava ramede. Lare derdunên pers ke, la kunê derdê mi zey, qeda kesevi. Ez ê şew û roj zey, la wayo ken qeda wayo, la mi va bê meke meke. Ax baboy qeder bê meke. Qedayê mi zey, la qeder û dengsiz oy, la ez ê kota şorî. Ah baboy baboy. Ma va meke meke, la xwu rê ana yawrî kenay, la xwu rê yawrî xwu dûrî yawrim yarem. Ah baboy baboy.
Abi ben kadar.
Valla Hasan, valla Allah iş gücünü rast getirsin. Valla serê şunu.
Allah razı olsun. Evet ama
Ciğerê ma vîşna ya.
Kule açık hava olacak da.
Valla Hasan qida, yani hakikaten hani vine yürekten söylemek bu olsa gerek.
Yazan arkadaşlar hepinizden çok çok teşekkür ediyorum.
yüreğine sağlık qida
Hepinizden Allah razı olsun. Ya hani derler ya, Allah Kürt'e bir dert vermiş, bir de ses vermiş. Derdini sesine dökmüş. Sesini de etrafına dağıtıyor. Ne yapalım? <laughs>
Aynen öyle. Valla kusura bakmayın arkadaşlar, mesajlarınıza cevap veremedik. Yani o şeyde değildi, o havada değildik. Hasan'ı bulmuş gene. Hasan, yüreğine sağlık.
Daha önce vallahi sana sözüm vardı, lafını kesiyorum kadar sözüm vardı. Hani bir türlü nasip olmadı. Ayura zara niştüre tike de conem sakın bu maba ben de abi tam canlı yayına girmiş. Dur dedim şu sözümü de yerine getireyim.
Allah razı olsun. Vallahi iyi oldu. Ben de dedim ki acaba dedim biri olur mu? Bu aralar zaten canlı yayında takipçimiz olmuyor ya. İşte şansa ilk defa rekor kırdık. O da senin bereketin.
Ya geçen de öyle bir oldu ki ayı çarlamış bir oyuncu zarat hem böyle hani kendime yemek falan yapıyordum. Ayıptır söylemesi. Öyle de efkarlandım. Hem yemek yaparken hem söyledim. Anarız niştura kuru kuber mi? Ayı çarlamış bu. Vay vay. Ayı kardeş bu er mi?
Ha, rey kız bu ne, erkekler ağlar mı? La bacı, erkekler ağlıyor, erkekler. Vallahi la devir o devir.
Öyle öyle abi. Ya bazen böyle içini dökmek iyi olur abi.
Az şunun çalışmış ben ara sıra gidiyor o, ne yapacaksın, insanız ayrılmazsak.
Abi abi yapacak bir şey yok yani. Hani insan içindeki duyguyu, içindeki sıkıntıyı, stresi bazen gözyaşına dökebiliyor yani, atabiliyor yani.
Tabii canım ya, gurbettesin, her gün etrafında birileri eksiliyor, insanız yani.
Tabii abi, aynen öyle yani.
Ah ulan, ah yani gurbeti hele kira, çu hele kira, umre mi verdo yu heyra min yo, he? Rafet vino, na qeyde Rafet ya.
Rafet abinin sesi çok güzel, Allah var yani. Hem bir de o qeydeli de söylüyor, biliyor musun? Qeyde iyidir diyor yani.
Ya sen de boş değilsin ya, hakkını yemeyelim.
Ya var hani tabii eskilere göre hani tabii ki onları böyle hani biraz nasıl diyeyim örnek alaraktan hani onlara ayak uyduraraktan hani insanın sesi güzel olduktan sonra hani zaten de hani kendi şey yapabiliyor yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aleyküm selam, hayırlı akşamlar.
İnşallah Hasan, bir gün boş zaman, Bir gün boş zamanın olursa yani ona göre bize söyle, biz dediğin ekibi toplarız, geliriz yanına inşallah.
gelen arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar, selam olsun. Efendim abi?
İnşallah Allah izin ver. Ya siz ne zaman isterseniz gelin, hafta sonuna denk getirin. İki gün zaten ben hafta sonu hani müsaitim yani, sıkıntı yok.
Tamam inşallah.
Halil Geldi, Emre Gil kaç kere geldi.
İnşallah. Haybim.
Hani öyle uzak da değil, hani 2 saat yani aramız.
Hala zon ya.
Evet, aynen. Onlar geldi burada yanımda kaldılar. O gece saat 2'ye 3'e kadar gır gır şamata Emre, Halil, ben.
Vallahi
Vallahi İzzet abi vardı.
Maşallah ne güzel. Fransa Cenevre yolun düşer. Valla davet edin kadar. Şimdi ben yalnız bilmiyorum oraları. İşte davet ettiğiniz zaman aracı olduğu zaman niye olmasın? Niye Hasan?
Öyle öyle tabii ki abi. Aynen.
Valla bu gidişte ben diyorum ki yere bir peşkir atayım Hasan.
E,
Yol parası çıksın yeter.
Sen gel, yol param benden, hiç önemli değil.
<laughs> Yok la, olur mu la? Vi, vi. Senden para mı alınır ya?
Yok hani o işin esprisi tabii de.
Aynen öyle.
Serê koyun dumun gure diyor. Böyle hem meker hem meker.
Vac vac Hasan etki solu hıdı yorum vac la.
Abo, hadi yürü.
Vallahi bu takipçiyi ben bulamam yani, bu kadar canlı yayın takip edeni zor bulurum.
Ah vay vay oy. Serê koy oy. La qeda dumun guret oy. La Muhammed ve xude. Qeda la kacık ra ne guret oy. Kadar keceki kadala dolaşıkay ve zeneşkene lahidine dermunem nemendo. Ah baboy baboy, ah vay vay oy, ez kuta şöri kadar ez nezone. Ah baboy baboy. Kadamı va biyemeke la cerimize la kadamı vişne tezone damış nivene. Ah vay vay oy. La xure şımara kutun düri Ma va biye meke meke Ah baboy baboy. Kadare vardı vardı. Mare xure rare koy. Lare maze dira vayo vayo. Ah baboy vayo. Abi ben fekda.
Vallahi Hasan abi vallahi iyi oldu. Bize de ilaç gibi geldi. Yani güzel varmış.
Eyvallah abi. Ben özüm de cigara da berde ya. Da bir de sigaranın pisliğini de atamadım vücuttan. O da sesim hani daralıyorum biliyor musun?
Yo, iyi o zaman seni bulmuşken yormayalım. Bir daha da yüzümüz olsun.
Temizlemem lazım. Aynen abi.
Aynen aynen. Yo. Tamam vallahi sağ ol. Bu da bizim için.
İnşallah bir dahakine gene söylerim abi, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Hakiki ben de çok günahkar reyun ku bu da benim sözüm olsun sana.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
İnşallah
Sıkıntı yok. Ne zaman
en kısa zamanda o işi halletmeye bakacağız.
İnşallah inşallah abi.
İnşallah. Hasan müsaade ediyor mu yayınlayayım bunları?
Hiç sıkıntı yok abi, yayınlayabilirsin.
Evet zaten sizler dostların sayesinde.
He he. Abi biz doğal insanız yani hani öyle vay utanayım, sıkılayım, daralayım, vay şu şunu demiş, bu bunu demiş, isteyen istediğini diyebilir, kim ne diyebilir.
Aynen öyle.
Hani doğal olduğumuz için sıkıntı yok. Ben kendimi yükseltsem, hani ne kadar kendimi atsam, tutsam, ben gene benim.
Aynen öyle. Hani
Ne kadar kendimi küçük düşürsem gene ben benim. Önemli olan kalbimizin temiz olması abi.
Aynen öyle kıda. Valla ben hep diyorum ben köyde çobandım buraya geldim.
Küçüklüğümüzden beridir böyle gördük yani.
Çalışıyorum. Fabrikada çalışıyorum. Yani benim şeyim bu. Ha ben insanlarımı seviyorum. Ben sizleri seviyorum.
Abi Allah razı olsun, ne güzel. Ya hani bizim o tarafın yöresel hani kendi insanımız hani birbirinin dilinden olan bizim o tarafın şivesi olsun, lafları olsun, gırgır şamatası olsun.
Aynen öyle. Gece gündüz.
Ya doğal olmak her zaman iyidir abi. İnsan olmak, hani insanlarla kaynaşmak, iç içe olmak çok güzel bir şeydir yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Valla arkadaşlar yayınımızı beğeniyor musunuz? Yani bana da bir ilk defa böyle bir yayın denk geldi. Hasan'ın sayesinde 30'ları bulduk.
Aynen abinin yayınını aynen beğenin yani.
İşte bildiğiniz üzere biz de kendi açımızdan yayın yapıyoruz.
Abi benim lafını kestim. Benim iki tane videom var ama var da uzun. Sana onları ben WhatsApp'tan atayım.
Beşavle Wî, Hasan.
Orada da bir tane arkadaş Fatih Koçak mı? He. Söylemiş, videoları varsa sesi güzel değil, ben sana atayım. Sen oradan paylaşabilirsin.
Abi canım zaten mesleği ma hiç çok kala.
Onu da nerede söyledim biliyor musun? Şimdi ben onun düğünü oldu. Düğünde Emre illa mı da guret illa gel bir tane söyle illa ala Emre mı var, bir sürü kadın millet var mı var, bak şimdi ben söyleyeyim vallahi dedim millete patır patır tavuk gibi düşecek şimdi dedim. Baktım söyleme. <laughs> Ya illa söyle, kolumdan tutmuş illa tamam dedim getir ver. Şimdi mikrofonu da bana verdiler. İlla söyle mikrofonu deramın arasında niçin mikrofon mura bir ya.
Rınka la öyle olacak.
Kut bayılmış bir yuca kut, yuca kut. İlla naraz mı ne ki ben de ma va ne ben de bata drugo işte.
Zaten bizim oranın kadınları diyor var reva anne.
Ay ay.
Tamam o yüzden milletin derdi var. Herkes derdini ağlıyor Hasan.
Evet, evet, aynen öyle.
Vallahi öyle ayrım. Tıkabına şey, herkes derdini ağlıyor. Aynen. Fatih Koç'a arabada köye giderken söyle. La Hasan Allah söyletiyor ya Hasan söylüyor yani.
Var var, video var iki tane, ben onları göndereyim sana.
Aynen öyle. Benim numaram sende vardır Hasan inşallah.
Abi senin numara herhalde yok bende. Yani Türkiye hattından numaram vardı da hani buraya geldikten sonra numaram yok.
Tamam. Tamam. Ben özelden yazarım. Zazayê Çolîgî, şima xîr amîye, ser serê ma, ser çimûndê ma ra amîye. Silav û rêz.
Ey. Zaze eyno yema de zatı tike benzemiş ece beno abi. Hani tabii ki illa şive değişikliği oluyor kadar.
Aynen, aynen. Normal ya adamlar.
Normal kadar.
Biz yani 100 yıl, 100 yıllardır ayrıyız. Normal ya.
Eyvallah. Aynen öyle kadar. İlla ki değişiklik falan olur.
Ercan, hoş geldin kardeşim.
Ercan, ti de hoş geldin. Ercan'ı Taptık ra yo herhalde Ercan.
Taptık ra yo. Ha, ne güzel.
Resim yok. Hani tam pil nîweno, Yusuf nêşkeno üstünü tarafı açıyor ki.
Aynen, biraz o dert var lan.
<clears throat>
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tika emse şurî izin abi.
Vallahi sen belli niyo hayrun ya.
Belli niyo kadar. Daha hayırlısı olsa kadar.
Aynen öyle, aynen. Evet.
Aleyküm selam Ercan kadar, hoş geldin.
İşte her, bak böyle desek kim bizi nereden takip ediyor, inan ki harita sayacaklar. Gurbeta xo her birimizi bir yer köşeye koydu ya.
Abi, abi ya, aynen öyle vallahi. Ama gerçi çağa abi, ana Avrupa'nın hangi tarafına gitsem Allah çok şükür beni seven de var, ben de sevdiklerim var yani. <laughs> Ya vallahi.
Maşallah, maşallah. Sen bizim bölgede gülüsün yani.
Eyvallah abi kadar sağ olasın baba.
Aynen öyle.
Hasan Sekender ha. İşte öyle vallahi işte arkadaşlar hepimiz bir yerde bir gurbette rızkımızın peşindeyiz.
Vallahi rind o Hakan qida, ti se kenî canım? Ma çok şükür valla ma rind ê, ma niştî ra Nazmi abîla ma amî arê ki. Ma hem ciyarê miletî vîşna, ma hem ciyarê xwu vîşna, hem böyle bir moral motivasyon gibi oldu yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Biz bu şeyle ya sabah işe erkenden kalkarız Allah izin verirse Hasan.
<laughs> Şima dinç var diye.
Evet.
Abi video göndermiyor vatandaş. Paylaşalım.
Tamam, tamam. Tayyip gönder kada.
Beşevey.
Hasan inşallah, dediğim gibi Telefonlaşırız.
Eyvallah kadar.
Seni de fazla yormayacağız.
Tamam abi kadar.
Ayda yılda bir geldin, bari yüzümüz olsun. Yok.
Açtım yine canlı yayında da en müsait niwene.
Tabii tabii normal ya. Normal normal.
Ya ama ben söz verdiysem o sözümü gerçekten hani biraz belki zaman araya girebilir ama kesin ya sözü koy vinder yani.
Allah razı olsun. Cansın, cansın.
Eyvallah abi kıda. İyi abi kıda, vecî. Ta o zaman devam ki canlı yayın kıda. May hunci görüşmüş bi.
Tamam Hasan kıda sağ ol canlı yayına katıldığın için. Yüreğine sağlık.
Eyvallah kıda, sen de sağ ol abi.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Bütün izleyen arkadaşlara hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.